Renkli Masal Kutusu'na hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Yeşil mi yeşil, çiçeklerle dolu bir ormanda Uğur Böceği Lili yaşarmış. Kırmızı kanatlarının üzerindeki siyah benekleri parıl parıl parlayan Lili, günlerini çiçekler arasında dolaşarak ve gökyüzünde uçuşarak geçirirmiş. O, neşeli ve meraklı bir uğur böceğiymiş. Lili'nin en iyi arkadaşı ise karınca Kiki'ymiş. Kiki, kocaman bir karınca yuvasında yüzlerce karıncayla birlikte yaşar ve her gün durmadan çalışırmış. Kiki ve arkadaşları yuvaları için yiyecek toplar, tüneller kazar, birbirlerine yardım ederlermiş. Lili, Kiki'yi çok severmiş ama bir türlü onun neden bu kadar çok çalıştığını anlayamazmış. Bir gün Lili, Kiki'nin çalıştığı yere uçmuş ve ona seslenmiş. "Kiki, neden hep çalışıyorsun? Gel biraz uçalım, çiçeklerden bal özü toplayalım. Çok eğlenceli olur." Kiki başını kaldırmış ve gülümseyerek cevap vermiş. "Ah Lili, biz karıncalar hep birlikte çalışmalıyız. Kış gelmeden yiyeceklerimizi toplamamız gerekiyor." Lili bu yanıtı duyunca biraz düşünmüş ve sonra gülerek, "Ama Kiki, kış gelene kadar daha çok zaman var. Gel, bir günlüğüne eğlenelim" demiş. Kiki, Lili'yi kıramamış ve onunla birlikte çiçekler arasında dolaşmaya başlamış. Beraber rengarenk kelebeklerle yarışmışlar, tatlı meyvelerin suyunu içmişler ve büyük bir mantarın altında gölgeye uzanıp bulutları seyretmişler. Ama tam o sırada gökyüzünde kara bulutlar toplanmaya başlamış. Güçlü bir rüzgar esmiş ve yağmur taneleri hızla düşmeye başlamış. Lili hemen kanatlarını kapatmış ama Kiki paniğe kapılmış. "Eyvah, yuvalarımıza dönmeliyiz. Bu yağmur çok güçlü" demiş Kiki. Lili hızla uçup Kiki'nin yuvasına gittiğinde büyük bir sürprizle karşılaşmış. Karınca yuvasının girişine büyük bir taş düşmüş ve karıncalar içeri giremiyormuş. Karıncalar telaş içinde taşın etrafında dolaşıyor ama onu kaldıramıyorlarmış. Kiki hemen harekete geçmiş. "Birlikte çalışırsak bu taşı kaldırabiliriz" diye bağırmış. Tüm karıncalar bir araya gelmiş. Lili de onlara yardım etmek için güçlü rüzgara rağmen kanatlarını çırparak taşı itmeye başlamış. Hep birlikte çalışarak sonunda taşı yuva girişinden kaldırmışlar. Yağmur biraz sonra dinmiş. Güneş tekrar gökyüzünde parlamaya başlamış. Karıncalar yuvalarına girip güvende oldukları için sevinçle şarkılar söylemişler. Lili o an bir şey anlamış. "Kiki, sen haklıymışsın. Çalışkan olmak çok önemli. Eğer sen ve arkadaşların yiyecek toplamamış olsaydı bu yağmurda aç kalabilirdiniz." Kiki gülümsemiş ve başını sallamış. "Evet Lili, ama sen de bana eğlenmenin ve dinlenmenin önemli olduğunu gösterdin. Arada bir mola vermek de güzel olabilir."
O günden sonra Lili ve Kiki hem birlikte çalışmaya hem de birlikte eğlenmeye karar vermişler. Bazen Lili karıncalara yardım eder, bazen de Kiki küçük molalar vererek Lili ile çiçeklerin arasında dolaşırmış. Ve böylece Uğur Böceği Lili ve çalışkan karınca Kiki hem çalışmanın hem de eğlenmenin önemli olduğunu öğrenmişler ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.